Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Eray Yazgan, Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ateş Ahlatçı, Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri, değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları. Galatasaray Spor Kulübü Erkek Futbol Takımı sponsorluğu imza törenimize katılımınız sebebiyle şahsım adına ve A H L Pay adına sizlere çok teşekkür ederim. Bugün imza töreni gerçekleşen sponsorluk anlaşmamızdan dolayı A H L Pay Genel Müdürü olarak yaşadığım mutluluk ile birlikte şahsen bir Galatasaray taraftarı olarak da çok mutluyum ve çok gururluyum. Türkiye'nin dünya genelinde en yaygın bilinirliğe sahip markası olan Galatasaray ile sponsorluk anlaşmamızdan dolayı onur duyuyoruz. A H L Pay olarak Galatasaray gibi Türkiye'nin en büyük camiasının bir parçası olmanın gururunu ve sorumluluğunu taşımaktayız. Bugün şehir dışındaki bir programı sebebiyle maalesef burada olamayan Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Ahlatçı'ya Galatasaray ile sponsorluk gündemimizle ilgili desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sponsorluğumuz konusunda olumlu kanaatleri sebebiyle Sayın Başkanımız Dursun Özbek Bey'e çok teşekkür ederim. Galatasaray Yönetim Kurulu üyelerimize ve kulübümüzün profesyonel yönetici ekibine sponsorluk sürecimizdeki emekleri için çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımız, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz ve kulübümüzün kıymetli yöneticilerine teşekkürlerimi sunmam ile birlikte bu sponsorluk görüşme sürecinin çok kısa bir sürede sonuçlanmasında destekler olan değerli dostlarım Ömer Sarıgül'e ve Emir Yapıcı'ya da teşekkür ederim. Ülkemizde ve dünyada dijital finans ve finansal teknoloji odaklı elektronik para ve ödeme kuruluşlarının tüm finansal sektördeki etkinliği hızlı bir şekilde artmaktadır. A H L Pay olarak Merkez Bankası tarafından en geniş kapsamlı elektronik para kuruluşu lisansına sahip teknoloji ve inovasyon odaklı bir finans kuruluşuyuz. Yeni finansal özgürlük mottosu ile sürdürdüğümüz faaliyetlerimiz kapsamında A H L Pay, Türkiye'de hiçbir finans kuruluşunun bugüne kadar sunmadığı yenilikçi ürünler sunmaktadır. Kurumsal müşterilerimiz için fiziki P O S, sanal P O S ve cep P O S gibi ödeme çözümleri sunan ürünlerimiz, bireysel kullanıcılarımız için I B A N numarasının mevcut olduğu hesap altyapımız ile birlikte hızlı para transferi ürünlerimiz, nakit iade avantajları sunan ön ödemeli kart ürünlerimiz, taksitli ödeme imkanının mevcut olduğu fatura ödeme ürünlerimiz, altın alım-satım işlemlerimiz, yatırım ürünü çözümlerimiz, nakit iade, nakit hediye ve indirim kampanyalarımız gibi birçok ürünümüz, hizmetimiz ve avantajlarımız mevcuttur.
Galatasaray ile sponsorluk anlaşmamız sonucunda A H L Pay'in yenilikçi ürünlerinin avantajlarından daha fazla bireysel kullanıcının faydalanması beklenmektedir. Bu anlaşma sonrasında A H L Pay'deki fırsatlardan daha geniş bir kitle muhakkak haberdar olacaktır. Galatasaray taraftarlarına özel kampanyalarımız da olacaktır. Sıklıkla her hafta Galatasaray taraftarlarına özel hediye kampanyalarımızı sosyal medya kanallarımızdan ve web sitemizden duyuracağız. Hediye kampanyalarımız haricinde tüm Galatasaray taraftarları için ilk kez uygulanacak önemli ve şimdilik sürpriz olarak değerlendirebileceğimiz finansal ürünlerle ilgili düşüncelerimiz, çalışmalarımız da devam etmektedir. Futbol takımı şort sponsoru olduğumuz Galatasaray ile işbirliği çalışmalarımızın sadece bir başlangıcıdır. Zamanla daha fazla işbirliği gündemimizin olabileceğini şahsen inanıyorum. Galatasaray ile A H L Pay arasındaki sponsorluk anlaşmasının her iki taraf için hayırlı olmasını temenni eder. Katılımınız sebebiyle sizlere çok teşekkür ederim.
Sayın Enver Çetin'e bizler de çok teşekkür ediyoruz ve sözü Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ateş Ahlatçı'ya bırakıyoruz.
Galatasaray Süper, e, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek, e, Sayın Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi, değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Galatasaray Spor Kulübü Erkek Futbol Takımı ile ana sponsorluk lansmanımıza katılımınız sebebiyle şahsım, Ahlatçı Holding ve A H L Pay adına şükranlarımı sunuyorum. Türk sporunun en köklü ve en güçlü markalarından biri olan Galatasaray ile el ele vererek hep birlikte yeni bir yol, yolculuğa çıkmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu birliktelik iki büyük ve köklü markanın ortak bir vizyonla buluştuğu bir anlaşmadır. A H L Pay, yarım asıra yakın süredir faaliyetlerini sürdüren Ahlatçı Holding'in en genç şirketlerinden birisidir. Ahlatçı Holding'in altın sektöründe ve enerji sektöründe olduğu gibi önceliklendirdiği bir diğer sektör de finans sektörüdür. Finans sektöründe banka ve aracı kurum yatırımlarımız gibi elektronik para kuruluşu olan A H L Pay ile de yatırımımız da Ahlatçı Holding için son derece önem teşkil etmektedir. Finans sektörünün dijital platformlarda daha fazla yer aldığı günümüz dünyasında güçlü bir altyapı ve yenilikçi stratejiler ile faaliyetlerini sürdüren A H L Pay'in Galatasaray ile işbirliğinden mutluluk duyar, duymaktayız. Galatasaray ile A H L Pay arasındaki sponsorluk anlaşmasının ülke sporuna hayırlı olmasını diler, katılımınız sebebiyle teşekkürlerimi sunarım.
Sayın Ateş Ahlatçı'ya çok teşekkür ediyoruz ve sözü Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Sayın Eray Yazgan'a bırakıyorum ben.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, kıymetli Galatasaraylılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Anadolu tarihi binlerce yıldır sayısız başarılarla dolu kadim bir tarihtir. Ticari girişimciliğin Anadolu'da bir tutku haline gelmesi ve başarıyla sonuçlanması tesadüf değildir. Ticaret ve girişimcilik, insanımızın binlerce yıldır çok iyi yaptığı bir uğraştır. Ülke ekonomimizin gelişmesinde ve dünyaya ülkemizin tanıtımında sadece İstanbullu büyük şirketlerin değil, Anadolu'dan da çok sayıda büyük ve orta ölçüde şirketin ortaya çıkarak çok değerli işlere imza attığını hepimiz gördük, görmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında Anadolu'nun birçok şehrinden kendi bölgesinde ulusal markalarla rekabet eden ya da büyük şehirlere gelip burada rekabete ortak olmuş şirketlerin ne kadar büyük ölçekte gelişme gösterdiğinin bayrağımızın, bayrağımızı sadece bu topraklarda değil, dünya arenasında da gururla dalgalandırdığının hepimiz farkındayız. Bugün burada güzel ülkemizin gelişimine, gelişimine büyük katkı veren firmalarımızın Çorum temsilcilerinden Ahlat, Ahlatçı Holding'le birlikteyiz. kırk üç farklı şirketle sadece doğdu, sadece doğduğu şehre değil, Türkiye ekonomisinin büyümesine katma değer sağlamış Ahlatçı Holding firması A H L Pay ile erkek futbol takımımızın sponsorluk anlaşmasını yapmaktan ötürü büyük memnuniyet duyuyoruz. Türkiye'nin Atatürk'ten sonra global anlamda en büyük markası olan Galatasaray'la çıktıkları bu yolun uzun süre devam edeceğine ve Galatasaray'ımıza yeni başarılar getireceğine inancımız tamdır. Diğer bir taraftan bu anlaşmanın benim için çok farklı bir anlamı daha var. Ben de aynı Ahlatçı Holding gibi Çorum'danım. Çorum'un İskilip ilçesindenim. Şu an seni, senin bu yaptığını Çorum'da yapmaz esprilerini duyar gibi oluyorum itiraf etmek gerekirse. İnsan memleketinden yeni bir başarı hikayesi çıktığında ayrı bir gururlanıyor. İnanıyorum ki Çorum merkezi bu şirkette çok güzel çalışmalara imza atacağız. Güzel ülkemizin her yerinde olduğu gibi Urfalılara da Giresunlulara da örnek olacağız diye umuyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim.
Sayın Eray Yazgan'a çok teşekkür ediyoruz ve sözü Başkanımız Sayın Dursun Aydın Özbey'e bırakıyoruz.
Evet, değerli basın mensupları, ben Çorumlu değilim bir daha. Onun.
Bizi izleyen sevgili Galatasaraylılar, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Spor Kulübü olarak A H L Pay ile erkek futbol takımımız için yaptığımız forma şort sponsorluk anlaşmasının imza töreni için bir aradayız. Ben bu anlaşma için A H L Pay'in A H L P'ye, Sayın Enver Çetin'e ve Sayın Ateş Ahlatçı'ya teşekkürlerimi sunuyorum. A H L Pay bundan sonra formalarımızın şortlarında yer alacak. Kendileri elektronik para sisteminin önemli kuruluşlarından bir tanesi. Hepimizin gördüğü üzere elektronik para, e, paranın e, kullanım alanı ve hacmi ülkemizde büyümeye devam ediyor. Bu açıdan yaptığımız işbirliğinin de büyüyerek devam edeceğine inanıyorum Ateş Bey, Enver Bey.
Kesinlikle başkanım. İnşallah.
İnşallah başkanım.
İnşallah başkanım, kesinlikle.
Onların verdiği katkıyla Galatasaray'ımız daha büyük başarılara ulaşacak. Buna da inancım tamdır. Değerli basın mensupları, çarşamba günü futbol takımımız ona en çok yakışan, her zaman olması gereken yere Şampiyonlar Ligi'ne doğru yolculuğuna başladı. Kimse merak etmesin. Haftaya salı günü stadımızda taraftarımızla bir bütün olarak Şampiyonlar Ligi gruplarında yerimizi alacağız. Herkesin kıskanarak baktığı, başkalarının yıllardır yakınından geçemediği yerde yine biz olacağız. Salı günü bu statta olan herkesin buna inanmasını ve bir saniye bile durmadan takımımızı desteklemesini rica ediyorum. Bugün yaptığımız anlaşmanın Galatasaray'ımıza, A H L P'ye ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ediyorum ve hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz ve şimdi de imza törenimize geçiyoruz.
Kalem atmayalım başkanım. Kalem atmayalım.
Hediye takdimlerimiz olacak. Hediyeleri de alalım lütfen.
Bir dakika, bir imza daha var.
Tabii buyurun.
Şöyle geçelim. İsim
Şunlar da var.
Şunlarımız dursun başkanım.
Bunlar yeni formalarımız Ateş.
Gördüm başkanım. Şöyle. Arkasını mı çevirelim?
Yok, önce şuradan indirelim.
Başkanım teşekkür ederiz.
Bir şey değil, hayırlı uğurlu olsun.
Enver Bey'i de, Enver Bey'e de şey yapar, takdim edersiniz.
Başkanım onlar
Başkanım Enver Bey'e de şey yaparsa.
Teşekkür ederiz.
Enver hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Başkanım teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Başkanım
Evet.
Umarım Çorum vurgusu rahatsız etmedi. Yok yok. Çok
Vereceğim.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Başkanım bizim de şöyle bir hediyemiz var.
Çok Çok teşekkür ederiz.
Bir arkadaşımıza Rozetimiz var. Yine altında bizim Çorum'da.
Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu üyesi Ateş Ahlatçı, kanalımıza özel açıklamalarda da bulundu.
A H L Pay ve Ahlatçı Holding Türkiye'nin önemli bir markası. Ee, çok önemli bir kuruluş e, Türkiye açısından ve global işleri olduğunu biliyorum. Ee, Galatasaray'la işbirliği halinde olması, Galatasaray'la işbirliği yapmaları da bizim için ayrıca önemli. Ee, hem futbolda hem otizm şubesiyle ilgili projelerimiz var. Ee, ben kendilerine teşekkür ediyorum Galatasaray'a verdikleri bu destek için.
Sağ olun.
Şimdi sıra bizde. Biz de Ahlatçı Holding'in başarısına katkı verecek etkinliklerle e, onlara destek vereceğiz. İki önemli markanın işbirliğinden e, umuyorum ki daha büyük e, işbirlikleri çıkacaktır.
Teşekkür ederiz öncelikle. Ee, evet, Türkiye'nin en büyük, e, en köklü e, kulüplerinden bir tanesiyle e, bir anlaşmamız oldu. E, A H L Pay tarafı. Bununla ilgili gerçekten çok mutluyuz, gururluyuz. Bunun sadece bir başlangıç olduğunu, devamının da başkanım e, doğrultusunda büyük projelerle geleceğini e, inanıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız da sürüyor.
Çok mutluyum, çok gururluyuz hem e, kurumumuz adına. Ayrıca şahsen bir Galatasaray olarak da ilaveten mutluyum. E, ümit ediyorum ki bu Galatasaray'la bizim ilk e, işbirliğimiz oldu ama son olmayacak. Devamının gelmesini isteriz. E, gönlümüzden geçen iki tarafın da menfaatlerinin olduğu ve sürdürülebilirliğin olduğu projeleri hayata geçirmek olacak.